Android'den Minecraft'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Android'den Minecraft'ın ikinci serisine devam ediyoruz. Ee, önceki videoda e, şey demişsiniz. Oyun çok kasıyor demişsiniz. Ben de kasmıyor. Videoda kasıyor. Ee, onu ben de izledim. Onu biraz e, yani çözümünü bulmaya çalıştım. İnşallah e, kasmaya devam etmez. E, en son e, akşam olmuştu. Şöyle bir yatağımızı alalım. <clears throat> Şunları bir kes. Şunu kır. Tamam. Şimdi yatağımızı falan yapmıştık. Sonra tam e, köy bulmuştuk. Ama köyde yaşamayacağız arkadaşlar. Şuraya burada e, güzel bir düzlük alan var. Buraya e, ev yapacaktık. Hemen şu karşıdaki e, ağaçlardan biraz daha kesmem, kesmem lazım benim. De o bura ne? <gasps> Öldüm. Ölmedim. Ölmedim yuh. Lan bura neresi? Abi bura çok iyiymiş de. Bizim buraya tekrardan çıkmamız lazım. Nasıl yapacağız? Neyse arkadaşlar ben buraya çıkıp hemen geliyorum. Çünkü video onar dakikalık on beş dakikalık videolar çekeceğim için videoların çok uzun olmasını istemiyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şurada aşağıdan bayağı bir e, toprak kasarak geldim e, buraya. Hemen şuradan şöyle biraz daha kesmem lazım şöyle yukarıya çıkmak için. Bayağı bir zamanımı aldı yani. İyi ki videoyu durdurmuşum. Şuradan biraz daha çık. Şuraya gel. Şuraya gel. Şuradan. Kes kes. Hadi ya. Hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı. Şöyle de kes hızlı hızlı. Aferin bana. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi buraya gidiyoruz. Aa bura ne ya? Biz buraya inelim. Eğer isterseniz arkadaşlar yorumları yazın. O mağaraya inelim mi? Mağara değil de oralar ne deniyor ya? <clears throat> Ova. Ova diyelim. Ovalara inelim, maden gibi bir şeyler de vardı yanlarında. Güzel bir şeyler çıkar bize oradan bence. Bu e, hemen şuradan şöyle şunları kes kes kes. Tamam, biraz da şundan kesmek istiyorum arkadaşlar. Ev yapmak için şu tam arkamızdaki köyün e, düzlük alanını bulduk. Orada ev yapmaya çalışacağım. İnşallah güzel yaparız. Sadece iki katlı üç katlı ev yapmayacağım. Yani lüks bir ev yapmayacağım. Sadece e, dört kat dört yani basamaklı bir ev yapmak istiyorum. Evet, şuradan geldik. Beyazdan bir tane daha keseceğim. Şu yolun üstündeki inekleri de almak istiyorum da. Bu beyazdan uzak duralım.
Hemen gidelim. Şu e, inekleri de şey yapmak istiyorum. Öldürmek istiyorum. Oo, şu karşıdaki inek. Bak bura maden değil bence. Evet. Gel buraya. Bakın çok güzel bir dünyaya düştük arkadaşlar. Çok sevdim bu dünyayı. Dere çıkmadı olsun. Level'de atlamış olduk. Nereye yapacaktık? Şu tarafa yapacaktık. Bir dakika. Şuraya yapacaktık. Akşam olmaya başladı. Bence hemen yatalım. Sabah yapalım arkadaşlar. Ee, evi. Hemen şöyle yatağımı alayım. Yatağımız zaten varmış şuradan. Hemen bir yatalım. Hızlı hızlı. Tamam şimdi. Şunu al. Şuradan başlayalım arkadaşlar yapmaya. Bu kadar yeter mi? Bakayım. Yok, burası çok küçük oldu. Tamam. Bir tane daha yeter. Arkadaşlar ben evi e, tamamını değil de yarısını yapayım. Her şeyini yapayım. Eşyalarını falan koymadan hemen yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle evi yaptım. Ee, biraz da şimdi de çatısını yapacağım arkadaşlar. Ee, şöyle hemen başlayalım. Şuradan devam edelim. Bir dakika ya, ben bunun içinde falan da yapayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce yanlışlıkla şöyle güzel bir şey yaptım. Bakın e, beyaz şeyler var. E, onların içinde de e, meşe odunları var. Tam arkasına e, aynısını yapmak istiyorum. Bir dakika, buraya da şundan koyayım. Şuraya hemen keselim. Bir dakika, tamamını mı yaptı yoksa üstte bir tane kaldı mı? Tamamını yaptık. Hop. Şunu da kes. Altta kaç tane kaldı orada? Bakayım, altta iki tane, burada. Heh, şöyle yapmam lazımmış. Hop tamam. Şunu da keselim. Şunları alabilir miyim? Aldım. Şimdi şunları hemen şöyle çok güzel şekil şekil verdiği için yapıyorum arkadaşlar da. İçeri tarafı da yaptım. Aralarında kaç boşluk var? Kaç boşluk? İki boşluk var. Hemen gidelim.
Hop. Kes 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 kes. Kes kes hadi hadi hadi. Biraz arkadaşlar taş balta yapacağım ya. Çünkü e, hızlı kesmiyor tahta olanlar. Hemen şuradan da hop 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 hop. Şurada e, tam orta olmuyor. Şuraya iki tarafa da ne yapacağız? Kapı yapacağız. <clears throat> Hemen kırıl. Tamam. Şu içerideki fazlalıkları da kırmak istiyorum. yirmi tane fazlalık var abi. yirmi tane beyaz e, beyaz ağaçtan fazlalık var. Ben şu evin içinde düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, evin içinde düzenledim. Şöyle yatağımı, çalışma masalarımı, fırınımı, sonra basınç plakamı, kapımı falan hep yaptım arkadaşlar. Görünüşü şöyle evimizin. Ee, şu fazlalığı da şöyle bir kırmak istiyorum arkadaşlar. Ee, bir tane chest yapacağım. Ee, chest'i de dışarıya basınç plakası yapmadım. Çünkü evin içine creeper falan girme e, şansı fazlalıkla var. Şimdi ne yapacaktık? Chest yapacaktık. Şöyle hemen bir dakika ya. Şuradan iki tane olsa yeter. Bir tane şuraya. Yok. Şuraya. Tamam. İki tane şuraya mı yapsam? Aynen ya. Güzel durmasını istiyorum. E, boşluk fazla olmasın. Hemen şuradan bir tane daha yapalım. Ne yaptım ben? Hop. Ha, böyle yapamıyorum ya. Da hop hop. Bir tane daha, tamam yeter. Oraya yaptık. Hop hop. Burada neden arası fazla var? Ha, yatak var çünkü. Neyse. Bir tane de şuraya yapalım. Hemen. Fırınımızı da kömürümüzü koyalım. Ee, şuradan bir dakika. Yanlış bastık. Şuradan hemen bir tane daha yeter. Şuraya koyalım. Çünkü evimde şey olmasını istemiyorum. Akşam oldu herhalde. Yat bakayım. Yok, daha güneş batmamış. Şimdi ne yapacaktık? Hemen gece olsun. Yatalım. Sonra bir e, maden bulalım. Ne oluyor? Ha, yanlış çalışıyor.
Şu yanlış çalışıyor. Gelince kapanıyor. Ne alaka ya? Abi bu mal mı? Kapat şu kır ya. Bunu yapmayacağım. Şunu koy. Hı, tamam. Tamam. Şimdi hemen şuraya bir yatalım, akşam olmuş. Ee, biraz kömürün birazını alıp evin içinde biraz meşale doldurmak istiyorum. Çok meşale yapmayacağım. Hemen şuradan şöyle üç tane yeter bize. Ya da altı tane olsun. Tamam. Şunu gerisini buraya koy. Şunları hemen şuraya bir boşaltayım. Deriyi de koy. Şunu da koy. Şunu da koy. Şunu al. Aslında şunu pişirebilirim de. Pişireyim hemen. Allah. Onu koyduk. Şunu koy. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane meşale yapmak istiyorum. Bunu değiştir. sekiz tane bize yeterli. Biraz da çubuk yapalım. Bu da elimizde olsun. Hop. Tamam. Şimdi şuraya bir meşale koyacağım. Bir de iki tane de şuraya. Bize yeterli. Tamam. Hangisini boşaltıyorduk? Şuraya. Meşaleyi de buraya koy. Şunu da koy. Aslında bu bizim işimize yarıyor. Şunu da koy. Tamam. Şimdi şu etimiz de pişmiştir inşallah. Pişmiş. Döndür. Şunu al. Tamam. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Ee, diğer videomuzda da şuradaki büyük e, madene benzer adını bilmediğim yere gidebiliriz. E, isterseniz köyden de değişik değişik şeyler yapabilirim biliyorsanız, yani köyle ilgili takas falan yapabilirim. E, videomuz bu kadardı. Şuralara tarla yapacağım e, diğer videomda. Bu kadardı videomuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.